Я Lemzyakova Татьяна Георгиевна, доцент э, кафедры госпитальной терапии, потом семейной медицины э, университета имени Богомольца, который в Киеве находится национальный.
Ben Tatiana Lemzyakova, Bogomolets Üniversitesi Aile Hekimliği Hastane Terapisi bölümünde doçentim. Ameliyattan sonra, yaşıma göre zaten kiloluydum, tabii ki hipertansiyonum vardı, hareket etmem zordu. İşte o zaman Boris Bolotov ile ilgilenmeye başladım ve kendime beş yüz mililitrelik ilk şişeyi reçete ettim.
Э, я после операции уже с возрастом имею лишний вес, конечно, имею гипертонию, а вот <clears throat>
Ve gerçekten inanılmaz bir etkisi oldu. Bugün hiç sopa kullanmadan hareket edebiliyorum. Karlı ve kaygan olduğunda, her ihtimale karşı bir sopa alıyorum, her ihtimale karşı.
трудно начала передвигаться. И вот тогда я заинтересовалась Борисом Васильевичем Болотовым и выписала себе первую бутылку на пятьсот миллилитров и получила действительно поразительный эффект.
Bu bir. İkincisi, size söyleyeyim, bu yıl böbreğim yine ağrımaya başladı, sanırım yine taş olacak, parayı nereden bulacağım? Ve burada, dedikleri gibi, Bolotov'un merhemi kendi kendine yardım etti.
На сегодня я вообще передвигаюсь без палочки.
Ve eğer biri bana söyleseydi, buna inanmazdım. Çünkü sadece üç gün, Bolotov'un balsamını kullandım, o zaman tuzlarım neredeyse çözülmeye başladı, ağrılarım geçti ve tüm fenomenler ortadan kalktı.
Это когда снег, скользко, так я уже беру на всякий случай для подстраховки палочку. Это раз. А во-вторых, я вам скажу, я в этом году, у меня начало повторно болеть еще почки.
Biri bana söyleseydi, inanmazdım. Çünkü bu ilacı sadece üç gün kullandım ve böyle bir etki elde ettim.
Я думаю, ну опять будет камень, где же брать эти деньги?
Sadece bu da değil, kafamın daha berrak olduğunu fark ettim. Dilim tamamen temizlendi ve dil gastrointestinal sistemin aynasıdır.
А тут, как говорится, бальзам Болотова помог самостоятельно.
Ve bugün için iyi değil ama dilimi gösterebilirim.
Притом, если кто-то мне говорил, я бы не верила бы, потому что я всего принимала три дня бальзам Болотова, когда мои соли начали практически растворяться, и ушла боль, и ушли все явления.
Temiz olduğunu görebilirsiniz, plak yok, şişlik yok, hiçbir şey yok. Ve bu pratik olarak ilacı her seferinde bir çay kaşığı aldığım ilk haftada oldu. Ve sabah ve akşam, yemeklerden sonra bir çay kaşığı içtim, zevkle. Size söylemek istiyorum, dizlerim için bir etki bekliyordum ve bunu neredeyse tüm vücudumda elde ettim.
Если мне кто-то говорил, я бы не поверила, <laughs> я вам скажу, потому что три дня принимая всего этот препарат, получить такой эффект.
Yaklaşık bir hafta boyunca baş dönmesi, eklemlerde daha önce hiç olmayan çıtırtılar oldu.
Мало того, я заметила, что голова стала яснее.
Bu, bağlarda, bağ aparatında birikmiş olan ve dışarı atılan tuzlardır. Sadece bu da değil, enerjim vardı, çünkü kocam öldükten sonra depresyondaydım ve bir doçent ve fizyolog, bir alerji uzmanı olan meslektaşımın komşuları, daha neşeli ve daha canlı olduğumu fark ettiler.
Очистился полностью язык, а язык является зеркалом желудочно-кишечного тракта. А на сегодня, ну, нехорошо, но я могу продемонстрировать язык.
Gerçekten öyleyim ve artık gün boyunca yatmak zorunda kalmıyordum, hiçbir şey.
Вы видите, что он чистый, без налетов, без отеков, без ничего.
Enerjim vardı. Hepsi Bolotov'un balsamı sayesinde. Boris Vasilyevich'e sonsuza dek minnettarım.
А это практически произошло за первую неделю приема препарата по одной чайной ложке.
Onunla tanışmayı çok isterim. Ne yazık ki şu anda böyle konferanslar ya da konuşmalar yapmadığını zaten biliyorum.
А я пила по одной чайной ложке утром и вечером, притом с наслаждением после еды.
Şimdi kitaplarını ve biyografisini tanıdım, o gerçek bir bilim insanı. Gençliğimde, henüz enstitüdeyken, eser elementler üzerine çalışıyordum.
Я вам хочу сказать, я ожидала эффект для коленей, а получила его практически во всем организме.
Bu yüzden onun bazı konularına yakınım, yaklaşımlarına, yaşam yaklaşımlarına çok yakınım. Bir insanı doğru değerlendirdiğinde, onun haplarla ve ilaçlarla beslenmesine gerek yoktur.
Был период, приблизительно неделю, тогда, когда и головокружения были, появились хрусты в суставах, которых никогда не было.
Sonuçta, bir ilacın bir yandan olumlu yanları varken, diğer yandan ilaç vücuda çok sert vurabilir.
Но это соли, которые выводятся, которые накопились в связке, связочном аппарате.
Her zaman uzun süreli ilaç tedavisinin bir insan için imkansız olduğunu söylemişimdir.
Мало того, у меня энергия появилась, потому что я в депрессии была после смерти мужа.
Neden mi? Çünkü başka komplikasyonlara yol açmaları kaçınılmazdır ve bu komplikasyonların neler olacağını ve ne zaman ortaya çıkacaklarını söylemek zordur.
И соседи, вот мои же коллеги, доценты и физиологи, и, как говорится, аллерголог, они заметили, что я более радостная, более живая стала.
Ama ne yazık ki bu doğru. Boris Bolotov'un harika bilgisi gerçekten de mide suyunun konsantrasyonu yaşla birlikte azalır, miktarı düşer ve böylece yaşlı hücrelerin sayısı artar.
Я Действительно такая.
Buna halk arasında cüruf denir.
И не нужно было уже днем ни ложиться, ничего.
Giderek daha fazla hale gelen bu eski hücrelerin vücuttan atılması gerçekten zordur.
Энергия появилась. А это все бальзам Болотова.
Enerjisi azalır, canlılığı azalır. Ve şu anda bir kişiye sadece Bolotov'un balsamı yardımcı olabilir.
Бесконечно признательна Борису Васильевичу, мечтала бы с ним познакомиться.
Bu gerçekten ilginç, çünkü bugün kök hücrelerin ve birçok insan için zaten yaygın olarak kullanılan tıbbın tanıtımı gerçekten kurtuluş.
Знаю уже, что он сейчас, к сожалению, не проводит ни лекций, ни бесед таких.
Ancak bugün tedavi hala çok pahalı, kusurlu, ancak teknoloji elbette ilerliyor.
Теперь я, когда познакомилась с его книгами, с его биографией, это по-настоящему действительно настоящий ученый.
Bu nedenle, bunun insanların tedavisinde çok büyük bir yer tutacağını umuyorum ve Bolotov'un balsamı uyarıyor, tedaviye göre çok daha ucuz.
В молодости в институте еще я занималась человека, что его не нужно таблетками кормить, лекарствами.
Ve en önemli şey zararlı olmamasıdır. Ve onu kullanmanız gerekiyor. Kullanmalısınız.
Ведь каждое лекарство имеет свою положительную сторону, одну, один конец палки и другой, который может очень сильно бить по организму.
Bugün olduğu gibi, herkes spor salonlarına gidiyor. Boris Vasilyevich de vücudu hareketli tutmaktan ve dedikleri gibi çalışmaktan yana. Çünkü onsuz bu mümkün değil. Hastalık izni almaya alıştık, bundan kendimiz de suçluyuz.
Я всегда говорила о том, что длительные курсы невозможны для человека приема препаратов.
Ve bir insan çocukluğundan itibaren sağlığına dikkat etmelidir. Ve en önemlisi, nasıl korunacağı ve daha da iyisi nasıl güçlendirileceği ve gerekirse nasıl artırılacağı.
Почему? Потому что они обязательно понесут дальше осложнения.
Boris Bolotov da gençleşmek gerektiğini söylüyor.
И какие будут осложнения, это трудно сказать, и когда меньше лет.
Ve işte ben yetmiş dokuz yaşındayım. Elbette eskiden şöyle derdim, oh, ne yaşlı bir adam.
Конечно, раньше, когда ой, какой старый человек, а знаете, а жить теперь хочется, потому что интересно, вот когда читаешь книжку или слушаешь видную передачу, интересно жить, всегда интересно, природа очень интересна.
Ama şimdi yaşamak istiyorum, çünkü bu ilginç bir şey. Bir kitap okuduğunuzda ya da başka bir program izlediğinizde, yaşamak her zaman ilginçtir. Bir kitap okuduğunuzda ya da bir program izlediğinizde, bu ilginçtir. Doğa çok ilginçtir.
Я счастлив, что не жалею, что я не в городе, а на даче.
Şimdi şehirde olmadığım için pişman değilim. Kırsaldayım. Neden mi?
Почему?
Çünkü o zaman her gün doğa oluyor.
Потому что все время, каждый день природа.
Hiçbir gün doğumu ya da gün batımı aynı değil.
Нету одинаковых восходов или заходов.
Her zaman güneş ışığı var, her zaman farklı ışık var.
Обязательно солнце, обязательно по-разному все освещено.
İkinci gençliğim için Boris Bolotov'a teşekkürler.